Gel babaannem. Ah, arkadaşın istedi. Ah, ah delirdi mi arkadaşım ha? Ha bu muydu istediğin? Ha? Bu kadına zulüm yapmak mıydı senin istediğin? Ha?
Abi bu arkadaşım bence bir daha dediğini yapmayalım ya. Baksana ya, mahvoldu ortalık.
Oh, ah, oh, ah, oh, ah. Kadına bir şey mi yaptın Çiko?
Abi senin yaptığın onda birini yapmadım ya.
Sus Çiko, cevap verme bana. Güzel bir hop. Aha kadın gitti Çiko.
Abi çok kızgınım şu an sana.
Sus lan. Sus.
Abi vurmasana ya. Vurmasana. Niye vuruyorsun?
Aferin lan sana. Aferin lan sana. Aferin lan sana.
Abi yeter artık, zıplaya zıplaya burada kamburaya döndüm ya.
Oğlum Çiko niye çıkamıyorum ben ya?
Bilmiyorum ki abi. Unuttun mu oyun oynamayı?
Yok be Çiko, tek elle çok zor be oğlum. Ve ne uğruna? Sadece babaanneyi delirtmenin nasıl bir şey olduğunu merak ediyorum. Ah, delirtmek böyle bir şey. Her şeyi
Abi çok kötü burası. Boğulacağım şimdi.
boğulmazsın Çiko, dur ben de geliyorum oğlum. Bir de evin burasında bir televizyon olsun dedim ya.
Abi yalnız o televizyon değil.
Sus lan Çiko. Sus. Beni düzeltme ha.
Abi çok iğrenç şeyler yapıyorsun abi.
Bu iğrenç değil oğlum, vitamin. Heh, şunu da kıralım. Vitamin oğlum bu. Vitamin bu. Babaannem. Aa. Çiko benim sana kupa sözüm vardı.
Abi ben burada kupayı ne yapacağım?
Bana ne lan, ne yapıyorsan yap, benim sana sözüm vardı. Kupa getireyim mi sana dedim. Sen ne dedin?
İstemiyorum dedim abi.
Tamam artık isteyeceksin.
Bay bay oldum, bay bay.
Tamam lan Çiko, kızma be. Ne yapalım? Ben mi sana gir dedim?
Abi sen girdin ya, ben mi girdim ki? Kendi kendine soktun beni bu.
Sus lan Çiko, cevap verme bana. Sadece tamam de.
Tamam abi.
Ya Çiko'cum ya.
Abi benim üstüme attın abi.
Tamam Çiko git.
Abi balıkları bıraksaydın ya.
Sus lan Çiko, cevap verme bana. Bunları evine koyuyorum ben.
Abi nasıl bir koymaktır bu ya? Balıkların canı çıksın.
Git lan buradan. Git lan. Arkadaşlar bugün sesim kötü çıkabilir biraz. Üşütmüşüm. Çiko selam, günaydın. İyi vallahi Çiko. Bugün şuradaki arkadaş bizden değişik şeyler istemiş Çiko.
Abi ne istemiş, benim okumam yoktu.
Çiko bak ne istemiş. Demiş ki babaanneyi delirt demiş. Bak sonra demiş ki bak benim yorumum burada çıksın demiş. Yapacak bir şey yok Çiko. Bugün babaanneyi delirteceğiz.
Abi babaanneyi çok delirtiyoruz ya, sorun olmasın sonra.
Ya bırak Çiko, ne sorun olacak abi, biz her şeyi hallederiz, sen rahat ol.
Tamam abi, peşindeyim.
Gel oğlum gel. Babaanne selam. Bugün şu arkadaşımızın bir isteğini yapalım. Pardon babaanneciğim, biraz düşürdüm seni. Bugün seni delirtme günü olarak belirledik babaanneciğim. Çünkü bunu istiyorlar. Biz de isteklere. Senin baban asiyor. Gelme üstüme. Gelme üstüme, bak ben tehlikeli bir kediyim. Hop. Aa işte öyle yaparsın işte. Babaanne. Kırıldı.
Oha, üstünde kırıldı lan kadının. Babaanne seni buradan götürtmeyeceğim. Sosis yer misin?
You get far from me.
Sosis yer misin? Çiko'ya bak, Çiko'ya dikkat et. Ezme Çiko'yu.
Abi
Sen dikkat et. Oha Çiko, sana gelmedi değil mi oğlum?
Oh,
Senin baban açıyor.
You've got to for me.
Babaanne, mutfak eşyalarımız fazla. Bunları değiştirmenin zamanı geldi. Babaanne. Hop. Bir tane daha.
You get far from me.
Tamam tamam. Tamam tamam, sen kızma. Babaanne kırılıyor bunlar.
You've got to for me.
Bak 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 yine kızdı. Babaanne tencerelere kızıyor musun peki? Tencerelerimizi düşünce... Oha yok, tencerelere kızmıyor. Babaanne bu saksı burada fazla. İstemeden oluyor kızım. Oh babaanne şiyor. Hop. Bulaşma dedik bize. Biz tehlikeliyiz dedik. Ah! İstemeden oldu, istemeden. Arkadaş istemiş babaanne.
You get far from me.
Bana kızma, bana kızma. İsteyenlerin istediği şeyleri yapmak bizim suçumuz değil. Arkadaşlar sizin de yapmamı istediğiniz şeyler varsa lütfen yorumlara yazın. Böylelikle yapalım. Çiko'ya mı takıldın lan? Kadın. Babaanne. Babaanne. İstemeden bir şeyler yapabilirim. Hop. Babaanneme. Ya hak. Ya hak. Olmadı babaannem. Olmadı babaannem. Hadi babaannem kalk. Kalk kalk. Kalkabilirsin. Kalk. Kalk kızım. Kalk. Heh, şöyle. Heh, şuraya. Heh. Tamam. Çok güzel oldu. Ah babaannem ah.
Abi ne yapıyorsun abi?
Çiko dur, karışma oğlum ya. Adamlar isteklerde bulunmuşlar. Biz bu kadına şurada bir iki şey yapamayacak mıyız? Şunu kır. Babaannem. Heh. Acıkma hiç. Senin kedin var. Senin karnını her zaman doyurabilecek bir kedin var. Unutma bunu.
Abi çok iğrenç şeyler yapıyorsun abi.
Bu iğrenç değil oğlum, vitamin. Heh, şunu da kıralım. Vitamin oğlum bu. Vitamin bu. Babaannem. Aa, anam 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 elime takıldın. Dur kız. Heh, Çiko bunlar niye böyle hareketli ya?
Abi ben de bilmiyorum niye böyle hareket.
Baksana Çiko. Oha, yine açıklanamayan olaylar. Bunlar, bunun ağzı bir mikser miydi yoksa lan? Bak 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 Çiko. Bir hareketlilik var orada Çiko. Orada bir hareketlilik var oğlum. Çiko ağzının kapasitesi bu. Ah, orada mikser gibi bak. Oh maşallah çocuğuma. Biraz daha aç baba. Babaannem çıkarma bunları. Babaannemin vücudu reaksiyona girdi. Bunları istemiyor arkadaşlar. Aha uyandı. Babaanne şakaydı. Şakaydı be gülüm. Ben gidiyorum babaanne. Oha. Rüzgarını hissettim kız, senin baban esiyor. Senin baban esiyor.
You've got to for me.
Git lan buradan. Git lan. Babaanneciğim bugün senin çıldırtma günümüzmüş. O sebeple ortalığı böyle dağıtacağız.
You get far from me.
Çiko.
Abi ben gelemiyorum, takıldım.
Eh be Çikom be. Kadın delirdi Çiko.
Abi gel beni al.
Geleceğim Çiko, bekle. Geleceğim. Acele etme. Bugün evi biraz dağıtalım. Sonra değişik bir yerlere girmeye çalışalım Çikocuğum.
Abi tamam da ben çok kötü takıldım abi.
Çiko geleceğim dedim, bekle. Sabretmeyi öğren Çiko. Çiko bu kadın çok kızdı ya. Çiko neredesin oğlum, nerede?
Abi bak sana takıldım burada ya.
Ya Çikocuğum her yere takılıyorsun be çocuğum. Gel şuraya gel.
Abi sağ ol, sen olmasan ne yapardım ben?
Şurada geç. Bekle. Ya Çikocuğum ya.
Abi benim üstüme attın abi.
Tamam Çiko git. Biraz benden uzaklaş. Ben tehlikeli bir kediyim diyorum sana. Şunları da şuraya atalım. Babaanne. Babaanne. Geliyordur şu an. Şöyle çıkın. Aha geliyor. Senin babana şimdi. Aha kadın. Çiko sana mı takıldı?
Evet abi bana takıldı.
Gel Çiko, aferin. Görevini başarıyla yaptın. Aferin Çiko. Çok kötü düştü ama bu sefer Çiko. Kadına bir şey mi yaptın Çiko?
Abi senin yaptığın onda birini yapmadım ya.
Sus Çiko, cevap verme bana. Sen yaptın. Kadın öldü mü?
Yok abi ölmemiştir ya, öyle kaldı. Kalkar şimdi.
Tamam Çiko, tamam tamam. Hop babaannemize güzel bir hop. Aha kadın gitti Çiko. Kadın gitti. Kadın gitti. Sus be. Korsan yapalım mı Çiko kadını?
Abi bu kadın bizden çok şikayetçi olacak bak. Bu başımıza iş açacak abi.
Başımıza hiçbir iş açılmaz Çiko. Sen korkma. Korkma. Sen rahat ol. Bak yine televizyon açtı. Bak kadın unuttu bile. Bu kadın hatırlayamıyor bazı şeyi. Gel kadın buraya. Ha, korsan yaptık onu. Çok güzel oldun kadın. Aferin lan sana. Aferin lan sana. Aferin lan sana. Çiko.
Efendim abi.
Gel buraya. Akvaryuma gireceğiz seninle. Neredesin Çiko?
Abi ben düştüm.
Geliyorum be Çiko.
Abi çok kızgınım şu an sana.
Sus lan. Sus.
Abi vurmasana ya. Vurmasana. Niye vuruyorsun?
Tamam Çiko, barışalım. Sen anlayışlı bir çocuksun. Gel seninle yüzeceğiz bugün biraz. Biraz yüzelim. Ortalığı dağıttın zaten.
Abi nereye dağıttın? Sen dağıttın.
Sus Çiko. Sen dağıttın diyorsam sen dağıtmışsındır. Ben dağıtmadım, sen dağıttın.
Tamam abi o da öyle olsun ya. Her şeyi ben yapıyorum.
Çiko niye çıkamıyoruz?
Abi bilmiyorum. Sinirlerim bozuldu. Çıkamıyorsun.
Dur sol elimle çıkmaya çalışayım. Belki sağ elimden güç alamıyorumdur.
Abi yeter artık, zıplaya zıplaya burada kanguruya döndüm ya.
Oğlum Çiko niye çıkamıyorum ben ya?
Bilmiyorum ki abi. Unuttum oyun oynamayı.
Yok be Çiko, tek elle çok zor be oğlum. Aha Çiko.
Abi ben aşağıda kaldım.
Ulan kaldın da Çiko'cum ya. Of be Çiko'cum ya. Hadi oğlum.
Abi yanmayayım ben.
Ulan hiçbir şey olmaz. Hadi gir, ben de geliyorum. Girdin mi oğlum?
Abi içeride kaldım.
Bakayım.
Abi çok kötü burası. Boğulacağım şimdi.
Boğulmazsın Çiko, dur ben de geliyorum oğlum. Hah Çiko gel buraya Çiko. Hop yakaladım seni. Hop.
Abi ne yapıyorsun abi?
Oğlum zıplıyoruz lan, bir şey olmaz. Uzaylı bir robotsun sen, tamam mı?
Tamam abi de burası uzay değil.
Aa Çiko ne oldu lan bana? Uzaylı robot olduğun için, tamam mı? Seni uzay atmosferinde bak böyle hareket ediyorsun. Onu yaşatmak istedim.
Abi balığı da öldürdün ya.
Bak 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 çok güzel.
Abi ben yalnız kontrollü uçmuyorum burada. Salak salak dönüyorum.
Tamam be Çiko. Seni orada bırakayım mı?
Abi beni burada bırakma, ne olursun çıkar.
Çiko birazcık kalman gerekiyor oğlum. Senin orada biraz uzay atmosferini test etmen gerekiyor.
Abi sen niye zıplıyorsun?
Çiko istem dışı zıplıyorum ben de. Dur. Bu balıklar sana engel olmasın.
Abi balıkları bıraksaydın ya.
Sus lan Çiko. Cevap verme bana. Bunları evine koyuyorum ben.
Abi nasıl bir koymaktır bu ya? Balıkların canı çıktı.
Dur bakayım Çiko. Seni çıkartabilirsem şuradan çıkartacağım çocuğum. Hop. Çiko, Çiko, hop. Çiko çıkamıyorsun. Ben de yapamıyorum. Aha.
Abi var ya baybaş olduk baybaş.
Tamam lan Çiko kızma be. Ne yapalım? Ben mi sana gir dedim?
Abi sen girdin ya ben mi girdim? Kendi kendine soktun beni burada. Abi yine uçuyor.
Abo Çiko ne oldu lan sana? Çiko. Abi yapacak bir şey yok sana artık.
Abi ben burada kalmasaydım iyiydi ya. Mahvoldum ben burada, mahvoldum. Baksana başım dönüyor. Devre bilmiyorum.
Yanmaz lan. Güven sen bana. Babaannemizi arkadaşın istediği gibi delirttik. Şimdi hazır delirt demişken ne gerekir bize? Ortalığı dağıtmak gerekir değil mi arkadaşlar? Ortalığı dağıtalım ki babaannemize iş çıksın, sinirlensin. Böyle kedisi olduğu için nefret etsin. Birazcık daha şunları, aha kupalar. Kupalar. Çiko sana kupa getireyim mi lan?
Yok abi ben zaten burada dön dön Allah mahvoldum. Hiç gerek yok abi, teşekkür ederim.
Ortamı renklendirelim istedik arkadaşlar. Arkadaş da babaannemizi delirtmemizi istemiş. Böyle de delirtmek olmaz yani. Bu kadar dağınıklık, ben bile delirdim yani şu an burada. Babaanne bunlar kırılabilir ha. Babaanne takılırsın ha, dikkat et. Bu senin mi?
You've got to for me.
Babaanne bağırma. Babaanneciğim bağırma. Al. İstemeden oldu babaanne, istemeden. Al aile tablomuz.
Abi var ya ortalığı çok kötü dağıttın ya. Kim istedi bunu ya böyle?
Abi istemiş işte adam. Ne yapayım yani, ne yapabilirim? Ben seçmedim. O seçti.
Abi iyi şey seçmiş ya maşallah ya. Maşallah abi ya. Çok iyi şey seçmiş ya. Kadın delirdi baksana ya.
E zaten oğlum. <laughs> Oğlum kadın zaten delirsin diye böyle bir şey istemiş herif. Yoksa niye istesin birader?
Abi kaç vallahi dayağı yiyeceksin ha.
Çiko vallahi yersek yeriz ya.
You've got to for me.
Bence bugün dayak yemeyi hak ettik Çiko.
Bence de abi mahvettin.
Sus lan Çiko. Sen benim dayak yemeğimi hak ettiğimi nasıl ima edersin? Al şu yemleri ye.
Abi ben balık mıyım yemeyeceğim?
Bana ne lan? Gel babaannem. Al.
You've got to for
Arkadaşın iste. Al. Ah, delirdi mi arkadaşım ha? Ha bu muydu istediğin? Ha? Bu kadına zulüm yapmak mıydı senin istediğin? Ha?
Abi bu arkadaşın bence bir daha dediğini yapmayalım ya. Baksana ya mahvoldu ortalık.
Olsun be Çikom, olsun. Adam istemiş, o kadar izlemiş. Yok mu diyecektik çocuğa? Babaanne. Seni delirtmemi istemişler. Ben istemedim babaanne. Al. Babaanne. Arkadaşım bu küfürlerin hepsini sana yapıyor. Bak bana yapmıyor. Çünkü sen istedin bunu.
Bütün küfürleri yedim burada yani. Kadın var ya şu an delirdi. Ve ne uğruna? Sadece babaanneyi delirtmenin nasıl bir şey olduğunu merak ediyordum. Ah, delirtmek böyle bir şey. Her şeyi mahvetmek. Bak şuraya bak. Ne düzenimiz kaldı evimizde, ne başka bir şeyimiz kaldı. Şuraya bak ya. Evi mahvettik ya arkadaşım. Al. Al. Bu muydu istediğin ha? Çöplük eve mi çevirmemizi istedin ha? Ha istediysen al. İstediğin oldu umarım ha? Çöp evde. Mutlusundur umarım. Kadın yaşlı zaten. Nasıl temizleyecek bunları? Hiç düşündün mü arkadaşım sen? Ha? Hiç düşündün mü? Bu kadın bunları nasıl temizleyecek? Babaanne, bu mouse senin mi? Hop. Wow, çok güzel fırlattı. Aha takıldı kadın. Kadın yürüyemiyor bile. Evi öyle dağıttık ya arkadaşım. Babaanne vur bana bitsin bu çile. Babaanne şu bilgisayarını al. Oha bilgisayarı atamadık lan. Çok ağırmış bu. Chico, Chico, Chico canın sıkılmasın. Sana bilgisayar getireyim oğlum. Film izlersin. Bak kadın başladı temizliğe orada. Görüyor musunuz mu? Bak bak. Yazık ya. Bu kadın nasıl temizleyecek ya? Bak bak terledi yoruldu babaannem ya. Babaanne kusura bakma. Selam bak hala hatırlamıyor bir de. Kafa gidik. Tamam mı? Kafa da gidik. Çok şey bilmiyor.
Abi ne yapmaya çalışıyorsun ya?
Vallahi bilmiyorum ki Chico. Dedim ki bu ekranı bu tarafa alırsam bir de evin burasında bir televizyon olsun dedim ya.
Abi yalnız o televizyon değil.
Sus lan Chico. Sus. Beni düzeltme ha. Nereye takıldı bu?
Abi yukarıdaki lambalara takılıyorsun.
Farkındayım Chico da. Gel kolaysa sen çevir ha. Bence güzel oldu. Bak böyle çok güzel oldu bilgisayar ekranı.
Abi işte güzel olmadı.
Almam seni oradan vallahi kalırsın ha.
Tamam abi bir şey demiyorum.
Chico bu kadını delirttiler. Öyle yorumlar. Bu kadın hani babaanne delirince ne olacak? Ha, ne olacak? Hiçbir şey olmuyor. Kadın sövüyor burada. Babamıza mı sövüyor? Kime sövüyor bilmiyoruz yani. Herkese sövüyor kadın. Babaanne, babaanne al. Eve bakın arkadaşlar ya. Mahvettik evi ya. Kadın sesi duymadı. Chico geliyorum oğlum. Chico al oğlum. O senin olsun Chico. Chico benim sana kupa sözüm vardı.
Abi ben burada kupayı ne yapacağım?
Bana ne lan, ne yapıyorsan yap, benim sana sözüm vardı. Kupa getireyim mi sana dedim. Sen ne dedin?
İstemiyorum dedim abi.
Tamam artık isteyeceksin.
Abi var ya sen ne yapıyorsun ben anlamıyorum.
Sus lan Chico. Al şu kupayı. Ha, takıl o kupayla.
Abi sen var ya deli misin iyi misin anlamadım ya.
Sus lan Chico. Cevap verme bana. Sadece tamam de.
Tamam abi. Babaannem uyudu abi.
Elleme uyusun. Oha aşağı nasıl düştü lan o Chico. Chico dikkat et kupalara.
Abi neyine dikkat edeyim ben kendime dikkat edemiyorum.
Sus lan. Dikkat et diyorsam dikkat et. Al bir de Chico kitap okursun.
Abi ben okuma yazma bilmiyorum.
Öğreneceksin o zaman Chico. Kaç yaşına geldin? Öğreneceksin. Al bu derslerini düzgün çalış. Tamam mı Chico?
Abi burayı doldurdum.
Sus Chico. Doldurduysam doldurdum. Bir dahaki videoda Chico bu akvaryumda hareket edecek yer bırakmayacağım Chico. Her şeyi dolduracağım buraya. Ama şu an bu şekilde bırakıyorum. Evet ortalık dağınık. Babaannemiz artık üzgün. Al bakayım beni babaanne. Hop.
Bir şey olmuyor kadına arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kanala abone olarak yorum yaparsanız çok sevinirim. Yorumlarda istediğiniz şeyleri yapıyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.